10 milyon doları annemin evine sakladım. Evet, yanlış duymadın. Tam 10 milyon dolar. O gece elim ayağım titriyordu. Çünkü o paranın varlığını bilen sadece 3 kişiydik. Ben, annem ve ablam. Annem hiçbir şey sormadı. Sadece iyi saklarız oğlum dedi. Dolapların arkasını, halının altını, tavan arasını düşündüm. Ama sonunda eski sandığın içindeki yastık kılıfının içine koyduk çantayı. Ablam o sırada sessizdi. Fazla sessiz. Sabah kalktığımda ev sessizdi. Çok sessiz. Önce banyoya baktım, sonra mutfağa. Ne annem vardı, ne de ablam. Kapı aralıktı. Ve sandığın kapağı sonuna kadar açıktı. Yastık kılıfı hala yerindeydi. Ama çanta yoktu. O an kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Delirmiş gibi etrafa koştum. Kapının dışında tekerlek izleri vardı. Yan komşunun güvenlik kamerasına göz attım. Görüntü netti. Ablam bir taksiye binmişti. Elinde çantayla. Ama en tuhafı neydi biliyor musun? O çantanın içinde tam 10 milyon dolar yoktu. Çünkü ben o çantaya sahte para koymuştum. Gerçek 10 milyon doları başka bir yere, kimsenin asla tahmin edemeyeceği bir yere saklamıştım. O gece sabaha kadar uyuyamamıştım, İçimdeki bir ses ablama güvenmemem gerektiğini fısıldıyordu. Bu yüzden, çantayı dolu gibi gösterip içine sadece birkaç orijinal banknot ve geri kalanına birebir benzerlikte yapılmış sahte paralar koydum. Ama annem neredeydi? İşte bu kısım kafamı daha da kurcalıyordu. Ablamın kaçması bir ihtimaldi. Ama annem? O asla böyle bir şey yapmazdı. Hele ki bana bir şey söylemeden gitmek mümkün değildi. Telefonuna defalarca mesaj attım, aradım, cevap yok. Ablama mesaj attım. Sadece bir soru. Annem nerede? Cevap birkaç dakika sonra geldi. Kendine dikkat et. Soğuk bir ürperti geçti içimden. O an fark ettim ki mesele sadece para değildi. Bu işte daha derin, daha karanlık bir şey vardı. Ablam sadece çantayı alıp kaçmamıştı. Annemi de yanına almıştı. Ya da belki de annemi zorla götürmüştü. Hemen arabaya atladım ve en son yaşadığımız mahalledeki eski arkadaşım Murat'a gittim. Murat, yıllardır bu tip kaybolma vakalarıyla ilgili gizli işler yapardı. Eski bir istihbaratçının oğluydu ve neyin nasıl çözüleceğini çok iyi bilirdi. Olanları anlattım. Bir süre sessiz kaldı, sonra dedi ki, "Senin annenin adı Zeynep, değil mi?" Şaşırdım. Evet, nereden biliyorsun? Geçen hafta onun gibi birini gördüm. Yanında genç bir kadın vardı, aceleyle bir minibüse bindiler. Kadın ağlıyordu. Kalbim hızlı atmaya başladı. Eğer o gerçekten annemse, ablam onu zorla mı götürüyordu? Ama neden?
Murat bilgisayarı açtı ve bazı kayıtları taramaya başladı. Kameralar, trafik girişleri, plaka verileri. Derken bir görüntü çıktı. Ablam, annemle birlikte bir benzin istasyonunda. Annemin yüzü korkmuştu. Ablamsa dik dik kameraya bakıyordu. Sanki bilerek o kameraya doğru yürümüş gibiydi. Ve o çantayı hala taşıyordu. Ama o çanta, benim bıraktığım çanta değildi. Çünkü o çanta, orijinal çantadan farklıydı. Benim bıraktığım siyah deri bir evraktı. Fakat videodaki çanta lacivert ve daha büyüktü. Gözlerimi ekrana dikmiş, detaylara odaklanmıştım. Murat geri sardı, yeniden oynattı, bir kez daha durdurdu. Bu çanta değişmiş, dedi. Ya gerçek çanta nerede, diye sordum, kelimeler dudaklarımdan istemsizce döküldü. Murat'ın gözleri kısıldı. Ya ablan gerçek parayı çoktan bulduysa? Ya da senin sahte sandığın paranın bazıları sahte değilse? İçime düşen şüphe büyüyordu. Çünkü o çantayı hazırlarken o kadar acele etmiştim ki, gerçek ve sahte banknotları karıştırmış olabileceğim aklımdan bile geçmemişti. O an telefonu titredi. Bilinmeyen bir numara. Tereddüt etmeden açtım. Sana bir fırsat veriyorum, dedi soğuk bir kadın sesi. Ablamdı. Eğer bizim peşimize düşmeyi bırakırsan, annen sağ kalır. Onu ne yaptın? Nerede o? Diye bağırdım. Cevapların çantada gizli, dedi ve telefonu kapattı. O cümle beynimde yankılandı. Cevapların çantada gizli. Murat hemen araya girdi. O çantayı yeniden yapmışlar demek. Belki içindeki şeyler sadece para değil. Belki bir mesaj bıraktı. Ama neden? Çünkü bu iş sadece para işi değil, dedi Murat. Bu, geçmişin bir hesabı olabilir. Ailende senden saklanan bir şey var. Aklım karmakarışıktı. Anılar hızla zihnimde dönmeye başladı. Çocukken evde duyduğum gizli konuşmalar. Annemin gece geç saatte gelen misafirleri. Ablamın hep annemle fısıldaşarak konuşması ama benim yaklaştığımı fark ettiklerinde aniden susmaları. Ve sonra hatırladım. Bir defasında küçükken annemin çekmecesinde eski bir pasaport bulmuştum. Üzerinde farklı bir isim yazıyordu. Leyla Tuncel. Fotoğraf anneme benziyordu ama ismi farklıydı. O zamanlar önemsememiştim. Ama şimdi, belki annem, annem değildi. Ya da belki annemin geçmişinde öyle bir sır vardı ki, bu 10 milyon dolar sadece bir kapıydı, derin bir karanlığa açılan. Murat yüzüme baktı. Gözlerinde endişeyle karışık bir merak vardı. Leyla Tuncel mi dedin? Evet. Bunu bana daha önce niye söylemedin? O isim, 90'ların sonunda Türkiye'nin en büyük kara para aklama operasyonlarından birinde geçmişti.
Bir an nefesim kesildi. Ne demek istiyorsun? Leyla Tuncel, sahte belgelerle yurt dışına kaçan ama asla yakalanamayan bir kadın. Dosyası hala açık. Bazıları onun farklı bir kimlikle hala Türkiye'de yaşadığını düşünüyordu. O an içimdeki bütün taşlar yerine oturdu. Annem ya da bildiğim kişi, geçmişte başka bir hayat sürmüş olabilirdi. Ve bu 10 milyon dolar belki de sadece çalınmış bir para değil, aynı zamanda bir kanıttı. Birilerini tehdit eden, susturulması gereken bir sır. O çanta, sadece bir para taşıyıcısı değil, birer mesajdı. İçinde geçmişe ait ipuçları vardı. Ve belki de o yüzden çanta değiştirildi. Çünkü gerçek içerik çok daha tehlikeliydi. Murat hızlıca kendi bağlantılarını aramaya başladı. Eski istihbarat tanıdıkları, karanlık dünyadan adamlar, biri cevap verdi. Eğer gerçekten Leyla Tuncel'le bağlantılı biriyseniz, dedi telefondaki ses, o zaman çok dikkatli olun. Bu iş sadece senin ailenle ilgili değil. Bu işin arkasında devletin içinde çürümüş bir yapı var. Ve o yapı hala aktif. Kanım dondu. Gözlerim Murat'la buluştu. Artık mesele para değil, hayatta kalmaktı. Ve o an telefonuma bir fotoğraf geldi. Gönderici bilinmeyen. Fotoğrafta bir masa, masada çanta. Açılmış, içinde bir defter ve defterin kapağında sadece şu yazıyordu. Geri dön, her şey başladığı yere. Ağzım kurudu. Murat fısıldadı. Neresi bu? Başladığı yer neresi? Ben çoktan cevaplamıştım içimden. Babamın öldüğü köy. 22 yıl önce. O kazanın yaşandığı ama hiçbir zaman gerçekten açıklanmayan o gece. Gerçek çanta, gerçek sır, gerçek tehlike. Hepsi orada başlamıştı. Ve şimdi oraya geri dönmem gerekiyordu. Ertesi sabah, henüz gün doğmadan Murat'la birlikte yola çıktık. Gittiğimiz yer, şehirden saatlerce uzakta, neredeyse haritadan silinmiş eski bir köydü. Adı Karakuyu. Ama babamın ölümünden sonra bizim ailemizde bu ismin anılması bile yasaktı. Yol boyunca içimde karmaşık bir duygu vardı. Korku, öfke ama en çok da cevaplara duyduğum susuzluk. Babamın ölümü o dönem trafik kazası olarak kayıtlara geçmişti. Ama cesedi köy mezarlığına gizlice gömülmüştü. Ne bir otopsi raporu vardı, ne de gerçek bir soruşturma. Köye vardığımızda her şey hala aynıydı. Aynı sessizlik, aynı terk edilmişlik. Ve o ev, bizim eski ahşap ev, yıkılmamıştı. Kapısı paslıydı ama aralıktı. İçeri girerken kalbim göğsümden fırlayacak gibiydi. Tozlu zemin, kırık camlar, duvarlarda küf ama aynı zamanda geçmişin yankıları. Murat sessizce odaları incelerken ben alt kattaki kiler kapısına yöneldim. Babam o zamanlar orayı kimseye açmazdı. Hep orada fare var derdi ama çocuk aklımla bile inanmazdım. Kilit paslanmıştı ama Murat'ın getirdiği eski maymuncuk setiyle birkaç dakika içinde açıldı. Kapıyı ittim, loş, nemli bir merdiven aşağı iniyordu. Feneri yaktık ve inmeye başladık. Kiler, beklediğimden büyük ve daha çok bir sığınak gibiydi.
Raflarda eski dosyalar, sandıklar, çürümüş eşyalar ama duvarın arka kısmında bir şey dikkatimizi çekti. İnce, zar zor fark edilen bir tahta levha. Murat elini attı, yavaşça çıkardı. Altında metal bir kutu gömülüydü. Ve kilitliydi. Kırıp açtık. İçinden çıkanları görünce zaman durdu. Eski bir kaset çalar, birkaç ses kaydı kaseti, bir ajanda ve üstünde bir zarf. Zarfta sadece şu yazıyordu. Oğlum için. Eğer bir gün ararsan. Ellerim titreyerek açtım. İçindeki mektup babamdanmış. Yazısı tanıdıktı. Oğlum, eğer bu mektubu okuyorsan, demek ki artık tehlike kapında. Sana her şeyi anlatamadım, çünkü anlatmak bile tehlikeliydi. Ben bu parayı çalmadım. Bu para bana emanet edildi. Annene. Annenin gerçek adı Leyla. Bunu öğrendiğimde her şey için çok geçti. Ama onu hala sevdim, çünkü bazı şeyler sevilmese de yaşanır. Ama en kötüsü, kızın da onunla çalışıyordu. Ablam bana oyun oynadı. Ve o gece, benim öldüğüm gece, bir kaza değildi. Bu yüzden bu kasetleri dinle. Gerçekler sesin içinde saklı. Eğer güveneceğin biri varsa, ona sırtını dönme. Ama sakın kan bağın olanlara sadece bu yüzden güvenme. Kan bazen sadece kandır. O an içimde bir şey koptu. Ablam kendi babasına tuzak mı kurmuştu? Annem babamı öldürmüş müydü? Yoksa sadece izlemekle mi yetinmişti? Murat sessizce kaseti yerleştirdi. Play tuşuna bastık. Ve ses, babamın sesi değildi. O kadın sesiydi. Ablamın. Fısıltıyla konuşuyordu. Babam her şeyi anladı. Onu susturmak zorundaydık. Ama annem zayıfladı. Onun yüzünden bu plan çökecek. Parayı alıp gideceğim. Oğlan hiçbir şey anlamaz, hala çocuk o. Ama eğer bir gün büyürse bu kaseti asla dinlememeli. Kalbim dondu. Çünkü o anda anladım. Benim çocukluğum bir tiyatroydu. Ve şimdi perde tamamen kapanıyordu. Kasetten yükselen fısıltılar geçmişin karanlığını tek tek aydınlatıyordu. Ablamın sesi bir noktada titremeye başlamıştı ama o soğukkanlılığını yitirmemişti. Sözleri hem itiraf hem tehdit gibiydi. Onu ortadan kaldırdığımızda annem hala ağlıyordu. Ama ben güçlüydüm. O para bizim kurtuluşumuzdu. Babam geçmişte yanlış tarafta durmuştu. Ve biz bedelini ödedik, yıllarca. Şimdi sıra bizdeydi. Oğlan, o sadece figüran. Büyüyünce ne olduğunu bile hatırlamayacak. Murat, kaseti durdurdu. Yüzü bembeyaz olmuştu. Bu iş, sandığımdan da derinmiş. O an ayağa kalktım. Tüm hayatım yalanmış gibi hissediyordum. Çocukluğumun her anı, gülümsemeler, aile yemekleri, doğum günleri, hepsi birer perdeymiş. Gerçek yüzler maskelerin altındaymış. Ve şimdi ben o maskeleri tek tek söküyordum. Ama daha bitmemişti. Ajandayı açtım. İçinde karmaşık notlar, tarih çizelgeleri ve isimler vardı. Bazı sayfalarda sadece harfler, bazı sayfalarda koordinatlar. Ve bir sayfada kırmızıyla çizilmiş tek bir cümle. Çanta sadece para değil, adaletin anahtarı.
Murat yaklaştı, ajandadaki koordinatlara göz attı. Bu yer sınır bölgesine çok yakın. Dağlık, terk edilmiş bir askeri üs. Eskiden operasyon merkezi olarak kullanılırdı. Annem orada mı olabilir, dedim. Murat başını salladı. Belki. Ya da o çanta oraya gönderildi. Belki de ikisi de. Yutkundum. İçimde hem bir öfke, hem de korkunç bir kararlılık yükseliyordu. Gerçek, artık bir seçenek değil, bir zorunluluktu. Gidiyoruz, dedim. Murat hiç tereddüt etmedi. Hazırlık yapmamız gerek. Bu iş artık aile meselesi değil. Bu bir savaş. Yola çıkmadan önce Murat'ın kasasından bazı ekipmanlar aldık. Gece görüş dürbünü, telsiz, eski ama etkili bir tabanca ve bir yedek plan defteri. Gece çökmeden yola koyulduk. Dağlara yaklaşırken hava soğudu. Yollar daraldı. Sessizlik, aracın motoruna karıştı. Ve sonra, radyo frekansında bozulma başladı. Telsizden bir cızırtı yükseldi. Ve ardından, aynı tanıdık ses. Dön geri. Yoksa annen sadece bir hatıra olur. Ablam yine bizden bir adım öndeydi. Ama bu kez, elimde onun kendi itirafları, geçmişin kanıtları ve karanlığı delen tek bir niyet vardı. Gerçeği açığa çıkarmak. Ve ben artık sadece kandırılmış bir çocuk değil, geçmişiyle yüzleşmeye hazır bir adamdım. Dağ yolları kıvrıldıkça içimdeki gerilim de düğüm düğüm sıkışıyordu. Murat direksiyon başındaydı ama gözleri sürekli dikiz aynasındaydı. Peşimizde birileri olabileceğini sezmişti. Haklıydı da, çünkü artık sadece gerçeğin değil, birilerinin karanlık sırlarının da peşindeydik. Ve bu sırların açığa çıkması, bazıları için ölüm demekti. Koordinatların gösterdiği yere vardığımızda gece tamamen çökmüştü. Yıldızsız, uğursuz bir karanlık. Sessizlik içimi delerken, terk edilmiş üs, önümüzde hayalet gibi yükseliyordu. Paslı çitler, yıkık binalar, rüzgarla sallanan asma teller ve her yerde izleniyormuş hissi. Murat dürbünü çıkardı, göz gezdirdi. Sol tarafta bir hareket var. Küçük bir ışık parlaması. Gece görüşünde net görünüyor. Birileri içeride. Sessizce ilerlemeye başladık. Ayak seslerimiz toprağa karışıyor, kalp atışlarımız birbirine karışıyordu. Binaya yaklaştığımızda içeriden kısık bir konuşma geldi. Kadın sesiydi. Tanıdıktı. Ablamdı. Kapının hemen dışında, kırık camlı bir pencereden baktım. Ablam içeride, elinde o yeni çanta, başında ise iki yabancı adam duruyordu. Silahlılardı. Yanlarındaki duvarda bağlı duran bir silüet vardı. Kadın. Saçları dağılmış, başı öne eğilmiş. Annemdi. Kalbim boğazıma düğümlendi. O an karar vermek zorundaydım. Sessizce izleyip takviye mi çağırmalıydık, yoksa içeri girip riske mi girmeliydik? Murat fısıldadı. Bu senin kararın. Ama bir kez içeri girersek, çıkış kolay olmaz.
O an içeri kulak kabarttım. Ablam konuşuyordu. Oğlan bulmuş her şeyi. Babamın kasetini, ajandayı, her şeyi ama önemli olan o değil. Önemli olan defterin sonundaki anahtar. Eğer o anahtar bizde olmazsa, bu çantadaki belgeler hiçbir işe yaramaz. Anahtar? Ajandada fark etmediğim bir şey mi vardı? Kapı hafifçe aralanınca, içeri bir hayalet gibi süzüldük. Sessizlik o kadar gergindi ki nefes almak bile suç gibi geliyordu. Murat bir yana, ben bir yana açıldım. Silahlarımız sessiz ama hazırdı. Gözüm sadece bir noktaya odaklanmıştı. Anneme. Annem hala baygın gibiydi, kolları iplere bağlı, başı düşmüş. Ablam ise sırtı bize dönük, çantanın fermuarıyla uğraşıyordu. Yanındaki iki adamdan biri dışarı bakmak için pencereye yöneldiği sırada Murat onu sessizce etkisiz hale getirdi. Diğeri tam dönecekken elimdeki silahı doğrulttum. Kımıldama. Ablam bir anda dondu. Sesimi tanımıştı. Yavaşça döndü. Yüzünde bir şok, ardından hızla beliren o eski tanıdık gülümseme. Demek geldin. Zekice. Ama geç kaldın. Geç kalmadım, dedim, cebimden küçük çipi çıkararak. Anahtar bende. Gözleri bir an genişledi. Ardından ifadesi taşlaştı. O zaman sen de gömülmen gereken yere dönmeye hazırsın demektir. Silahına uzanmak üzereydi. Ama Murat ondan hızlı davrandı. Ablamı yere bastırdı, silahını aldı. Diğer adam çoktan yere serilmişti. Anneme koştum. Bağlarını çözerken hafifçe mırıldandı. Gözlerini açtı, ilk bakışı korkuydu. Sonra beni görünce yavaşça ağlamaya başladı. Ben, seni korumaya çalıştım, dedi fısıltıyla. Ama geçmişten kaçamadım. O an anlamıştım. Annem suçluydu belki, geçmişi karanlıktı ama o hep beni uzak tutmaya çalışmıştı. Ablamsa, gözünü intikam ve güç bürümüş biriydi. Yıllardır plan yapıyordu. Para sadece araçtı. Murat çantayı açtı. İçinde sadece para değil, yıllar öncesine ait devlet belgeleri, tanık ifadeleri, banka transfer kayıtları, kara para aklama şemaları vardı. Her şey belgelenmişti. Ve bu bilgiler, sadece ailemizi değil, ülkenin en üst düzey isimlerini sarsacak güçteydi. Bu belgelerle, dedi Murat, ülkedeki en büyük temizlik başlatılabilir. Ama bedeli olacak. Hem senin için, hem annen için. Başımı salladım. Gerçek ne olursa olsun, gömülmeyecek artık. Ablam sessizce duvara yaslanmış, gözlerini bana dikmişti. Beni affedecek misin, dedi. Uzun bir sessizlik oldu. Sonra sadece şunu söyledim. Seni anlayacağım ama affetmeyeceğim.
2 hafta sonra devlet medyası sızdırılan belgeleri konuşuyordu. İstifalar, tutuklamalar, kaçanlar, ülke karışmıştı. Ama bir gerçek artık gizlenemezdi. Ben o çantayla sadece 10 milyon doları değil, kendi geçmişimi, ailemin karanlığını ve yüzleşemediğim yanlarımı da ortaya çıkarmıştım. Annem koruma altına alındı. Murat başka bir görev için ortadan kayboldu. Ablam hala mahkemeyi bekliyordu. Göz göze geldiğimizde hep aynı cümle dolanıyordu kulaklarımda. Kan, bazen sadece kandır. Ve ben artık bunu iliklerime kadar biliyordum.